Evet abi cümleten selamun aleyküm.
İndir lastiği de.
Dişler yok ya abi.
<laughs>
Abi şimdi bir şey rica edeceğim. Videonun sonuna kadar mutlaka izleyin ve şöyle söyleyeyim, beni dikkatlice dinleyin abi. Şimdi Yavuz abiyle biz görüştük. Yavuz abi kuşçuluk hayatını bitiriyor. Doğru mudur abi?
Doğrudur kardeşim. Vakit zaman yok.
Yok.
Olmadığı için kuşlar şey olmasın, heder olmasın.
Olmadığı için. Yavuz abi kuşçuluğu bırakıyor. Kaç senedir emek veriyor bunlar abi?
yirmi, yirmi üç, yirmi dört yıldır bakıyorum yani.
Tek kan.
Tek kan. Aynı kuşlar, ikinci bir kuş sokmadım.
İkinci bir kan, ikinci bir kan olmamaksızın. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum abi? Anladınız değil mi ne demek istediğimi? Şimdi kümese bir geçelim. Geç abi sen bir. Gel sen de gel Yunus abi. Gel abi. Şimdi Yavuz abi sen şöyle bir göster abi. Sen de salmaları da bir göster abi. Şimdi burada bir tane kuş kalmayacak abiler. Bir tane kuş kalmayacak. Ver abi erkeğini bir. Sen dur abi şöyle geride dur sen biraz. Heh. Kaç yaşında abi bu erkek?
Bu üç yaşında kardeşler.
Bu üç yaşında
Uçurup oynattığım bir erkek.
uçurup oynat, oynattığı bir erkek.
Hepsini uçurdum oynattım.
Burada tüy kalmayacak abi. Az geri git Yunus abi. Bizi al.
Tamamını alacağız.
Heh. Yani burada tüy kalmayacak abi. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Bu bunun erkeği. Dişiyi de ver abi. Altında da yumurtası var. Ne yapacağız?
Var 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 var. Altında da yumurtası var.
Ne yapacağız abi? Sende var mı Yunus abi? Çekeceğin.
Oluşmamışsa atarız. Oluşmuşsa çekmek lazım.
Olur.
Oluşmuş. Abi bu da dişi.
Dişi takkalıymış.
Bunlar hep on üç, on dört, on beş.
Evet. on üç,
Bunlar
on üç,
on dört.
kuyrukları kalabalıktır.
on dört, on beş abi.
on iki olan da olur, pek nadir.
Şimdi pek nadir. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Nadir yani.
Yavuz abi bu kuşları da uçuruyor, oynatıyor.
Aynen öyle kardeşim.
Bir özelliklerini bizi yeni tanıyan abilerim izliyordur belki. Bir söyleyiver abi de.
Doğrudur. Kardeşlerim yirmi dört yirmi beş yıldır aynı kuşları besliyorum.
Duysunlar abi. Besliyor. Evet.
Bir iyi bir abimizden de o kuşlarımla da harmanladım ben.
Evet.
Uçurup oynatırım ben kuşlarımı yani.
Şimdi bu kuşlardan çok nadir takka perçem çıkar.
Çok nadir.
Nadir. Yani üç yüzde bir.
Aynen öyle.
Değil mi? Ben öyle biliyorum. Bu kuşların kanında perçem var ama üç yüzde bir çıkar.
Aynen öyle.
Sende de iki
Çok nadir.
Aynen öyle.
tane var. Doğru mu abi?
Hatta yavrunun birine bakabilirim.
Şu bir takım abi. Şu bir takım. Çek abi şimdi kuşu koydun muydu? Şöyle bir çek. Hah. Maşallah. Hah. Tamam. Bunu bir kapatalım. Evet abi.
Bir takım.
Bu bir takım abi. Şunları da ver abi.
O zaman da gene damızlıklarımdan. Hiç uçurmadığım.
Abi hiç uçmamış boz dumanlı erkek maşallah. Şimdi abiler şöyle bir şey söyleyeceğim. Çok iyi kuş alacağınız abiler. Bunlar hakikaten iyi kuşlar. Bir de şöyle bir şey.
Kuşların gözleri çok temiz.
Biz daha önce de buradan aldık götürdük. Ama şu an dibini alıyoruz abi kuşun.
Tamamını.
Hepsini. Yavruları da göstereceğim.
Yavuz'un kendine ayırdığı damızlıkların tamamını götürüyoruz şu an.
O zaman vermediği kuşlar çok vardı içinde.
Vardı. Ha o zaman da hep aynıydı ama he, fazlalıktandı.
Fazlalıktan fazlaydı.
Bu da dişi.
Ben benekli de antikaymış.
Hı, seversin.
<laughs> Severim tabii. Niye sevmeyeyim?
<laughs> Yunus abi de bunların hastasıdır. Bunlar da bir takım abi. Ha erkeğe de gösterdik. Evet abi. Şimdi yavruları da vereceğim abi sizlere. Onu da söyleyeyim. Yavrularıyla göndereceğiz yani. Çünkü burada tüy kalmayacak abi. Bunu uçurdun muydu abi?
Bunu uçuruyorum. dört beş başladı. on beş güne kadar zapt edemezler bunu söyleyeyim.
Evet. dört beş dört beş başladı.
E hadi taş çatlasın. Bir ay olsun. Bir ay içinde bu kuş hazır. Ve de iki uçuruyorum.
İki uçuruyor.
Evet, iki, üç, iki, iki buçuk aydır uçuruyorum.
Evet. Abi bu takkalı erkeğe de alacağız. Dişisini de gösterelim abi. Yavru da ayağını sıkıştırmış dedin ama yapacak bir şey yok. O geçer iki güne kadar. Izgaraya takılmış herhalde.
Bunun da yumurtaları.
Altında yine yumurtası var. Bir de yavrusu var abi.
Kaka göz hepsinin standart bembeyaz bunlar.
Yunus abi seversin sen.
Severim tabii.
Şu da yavrusu ayağını muhtemelen
Niye sevmeyeyim?
He, bir bakayım abi yavruya.
sıkıştırmış.
Şimdi kuşları şöyle bir, bir iki takımını da. Abi yavru da maşallah yavru da çok güzel de şu ayağını ızgaraya sıkıştırmış da bu bir iki güne kadar daha kanatlarını da kurutmamış.
Dün olmuş. Dün gördüm. Hafta sonu hiçbir şey yoktu.
Evet, dün mü? Bir gün önce yoktu değil mi?
Pazar.
Şunu da kapatalım abi. Şimdi üç takımı gösterdik abi. Şimdi bunları da giderken karıştırmamak lazım.
Evet.
Hatta bunlar burada duracak. Biz bunları yarın alacağız abi. Yarın alacağız.
Tamam.
Ben bir de kalem ben bir de kalem getireceğim abi.
Kutu kutu ayrı koyalım.
Hepsini çizeceğiz.
İşaretleyelim.
Abi şimdi tanıyan tanımayan bakın ben size söyleyeyim. Abim yıllardır emek verdiği kuşların tüyüne kadar alıyorum abi. Tüyüne kadar. Bunu uçurdun muydu Yavuz abi?
Bu da deminkiyle beraber e, başlayanlardan bir on beş yirmi güne kadar hazır.
Uçuruyor.
Hepsi patladı. dört beş hepsi havada patladı.
Ortalama ne yapıyorlar abi? Onu da söyle.
Abi ortalama oyuna bindikten sonra çok takladı. Daha sonra rolantiye bindirir. on dört, on beş, on altı takla oynar bu kuşlar.
Evet. Evet. Duyduğumuz gibi. Doğru.
Şu da dişisi.
Bu da dişisi.
Şu dişiyle aynı. Kardeşim bak hiç ayırt edemem. İkisi kardeş bak.
Tamam.
Aç şöyle beneklerine kadar bak.
Evet abi. Zaten kuşlar aynı kan abi.
İkisi birbirine koy.
İkinci bir kan yok burada.
O yüzden birine karıştırmayayım diye birine boncuk taktım, biri boncuksuz.
Ben size öyle söyleyeyim. Tamam abi. Şimdi bunları bunları şöyle aslında bir takım falan da yere atarız sonra.
Öyle ayırt ediyor.
Neyse.
Evet. Şu da yavruları kardeşim.
Bu da yavruları bakın takka perçem.
Bak. Pek nadir alırım takka perçem.
Şimdi he, dediğim gibi abi bunlar üç yüzde birdir yani takka perçem verdikleri. Bu kuşlarda vardır takka perçem.
Şimdi anneyi babayı alana da bunları vereceğiz abi. Yanında göndereceğiz. Allah'tan yavrunun da pek bir şey kalmamış. Yem kendi de yiyordur bu yavru da.
Evet.
Olsun abi, şimdi bunu da göndereceğiz.
Bu eşantiyon olur yanında.
E öyle olacak. Ne yapak abi? Şimdi biz kuşların hepsini alıyoruz. Buna bizim bakacak vaktimiz de yok. Yavuz abi ben bakayım da bunları ben uçurayım desem vallahi kendi kuşuma bakacak vaktim yok.
Aynen öyle. Doğru diyor. Doğru diyor.
Alan adam da hazır büyütür, uçurur, havaya verir.
Hazır büyütür uçurur he.
Beklemesine gerek kalmaz.
Şimdi ondan sonra abi
Denemiş olur.
Geldik şu takıma.
geldik bu takıma maşallah.
Bak.
Vay.
Bir nadirlerden gene bir tane bak.
Evet abi, takka perçem olan tayfasından
Uzun zamandır
Eke bir tane var zaten değil mi takka perçem?
şöyle bir yere koyayım. Bu dişisi mi erkeğe bu?
erkeğe.
Bu erkeğe. Öbürünü de versene bir abi. Dişisini. Şimdi kuşlar hep elimizde gösteriyoruz da ben şöyle şurada şurada dişisi abi.
Şu da dişisi kardeşim.
Bakın kuşlara şöyle. Yavrusu. Yavruları var mıydı abi bunun? Ha, iki tane yavrusu var.
Var.
Bunların yavrularını da göndereceğiz abi. Bak abi.
Al kardeşim şöyle.
Yunus abi. Boz dumanlı takkalı yine. Vay vay Yunus abi. Bunları nasıl nasıl göndereceğiz biz Yunus abi? He? Maşallah.
Bunların da ilk eşlemelerim daha. İlk yavruları.
Öyle mi? O ikinci öbür yavruyu da ver abi.
Aynen öyle.
Bir eğileyim abi. Ayaklarım ağrıdı.
Değil değil.
Ay, eğilemiyorum ki bak.
Yavruya perçem vermemiş.
He. Ve abi nadir.
Nadir oluyor zaten.
Vermez. Nadir.
Zaten bunlarda perçem olsa da perçem vermiyor ki.
Vermiyor.
Takkallar bile düzlerden çıkma benim.
Bu da ikinci yavru.
Düzlerden çıkar.
Bunları da yavrularıyla beraber göndereceğim abi. Tamam, bunları koyalım abi.
Zaten düzlerin altından takkalı gelir bunlardan.
Evet.
Tabi tabi. Sıkıntı yok. Yani o düz o takkalıymış. Şöyle bir
Şimdi bizi Ankara'dan da çok arayan olur abi. Kendi çevremizde. Yavuz abi.
gelelim şu tarafa.
Gelelim bu tarafa.
Şu dumanlı bir erkeğim.
Ha, bu dumanlı bir erkek. Bunlardan ben bir dumanlı erkek gönderdiydim.
Onun oğlu.
Onun oğlu değil mi?
Hiç kaldırmadım dedim.
Gönderdiğimiz.
Atmacaya verdim iki tane.
He.
Bir tane de kedi yedi. Bunu uçurmadım.
Evet.
Hiç ellemedim.
Evet. Böyle bir tane dumanlı erkek alacağız yine. Biz de yeni aldıydık bunlardan kendimize, biliyor musun abi? He?
Şu da
He, dumanlı.
Biraz
dişisi.
Evet.
biraz bekleyeyim işte.
Bu da dişisi.
<laughs>
Ya. Bu da dişisi abi.
Bir benekli çıkardık ya.
He.
Onun kızı bu.
Kızı. Evet.
O dumanlı benekli çıkardık, onun kızı.
Hep on iki on iki pek yok herhalde değil mi? on üç on dört.
Yok, pek nadir.
on üç on dört abi.
on üç, on dört, on beş. Ben de on sekizi bile çıktıydı bunlardan.
Şimdi iki, dört, altı, sekiz, on, on iki taneyi gösterdik abi. on iki. Abi kümeste hiç kuş kalmıyor. Öyle söyleyeyim.
Şu şöyle bir dişim. Bir takkalı dişi aldın, ayağı hafif aksıyordu demiştin, hatırladın mı?
He, hatırladım.
Onun kızı.
Gaga göz.
Evet. Eski kuşlar abi yıllardır abim bakıyor yani. Yunus abi şimdi sen de biliyorsun, ben de biliyorum.
Boz duman da gözü temiz olacak.
Şu da erkeği.
Ha, ben yoksa sevmiyorum.
Evet. Bu da erkeğe.
Böyle olacak.
Bunları uçurdun mu abi?
Tabii tabii bu hazırdı. İki aydır uçurmuyorum bunu. Teke düşürdüm ben bunu.
Ha şuradan biraz önce çıkarırken kuyruğunu yırttığımız değil mi?
Yok.
Kuyruğu kopan değil mi bu?
Kuyruğu kopan bu, evet, şu aradan aradan gitti.
He, aradan kuyruğu koptu bunun.
Aradan.
Evet evet.
Bu hazırdı değil mi? Bu ayağını yere koyamıyor vallahi.
Volkan şu taraf kuyruğu da yeni geldi. Yeni geldi derken atmaca daladı bunu.
He.
Kuyruklar yeni geldi. Bak bu baş yeni geldi.
Bu ayağını yere koyamıyor abi, ben şöyle söyleyeyim. Dışarı çıktı biraz önce de ayağını yere koyamıyor yani. Bu takımı da veriyoruz abi. Dur, dur, şöyle yapalım. Ha.
yirmi tane kuşta kaç tane hazır var Yavuz?
Abi uçurursan e, uçar. Şu damızlık dişim kaldırayım geri uçururum ben. E, şuna kanat vereyim geri uçururum. Takkalıyı yine uçururum.
Onlar uçmuş oynamış denediğin kuşlar yani.
Hepsini uçururum. Hepsini.
Evet abi, aklınızda şöyle kalsın.
Şu dişi
Şöyle salmaları da kendiniz bir, iki, üç, dört, beşinci salmadaki olarak bana belirtirseniz ihalede. Bana belirtirseniz ihalede hani abi birinci salmadaki takım, ikinci salmadaki takım diye belirtirseniz sevinirim abi. Şimdi ben bunları yarın götürürken hep kalemleyeceğim abi kuşları.
çift çift şu şu çift bu bu çift diye.
Çift diye kalemleyeceğim. Şimdi dumanlılardan e, bir tane yine bebe.
Demek ki
Dumanlılardan yine bir tane bebe abi.
dumanlı erkeğin bebeleri.
Bebeleri. Bunu da uçurmadım dumanlı yok diye değil mi?
Yok yeni daha kardeşim, yeni havaya verilecek kıvamda.
He. Şu biraz yanık büyümüştü. Kendini toparlamış o dişi herhalde değil mi abi?
Dişi.
Diş o.
Dişi.
Dişi. Şunlar erkekler yine.
Bir, iki, bu üçü. Bunlar da dört, beş başlayanlar işte. Üç tane bu.
Bunları bunlar uçurduklarını eke uçuruyorsun ama değil mi abi?
Tabi tabi. Tabii ki.
Şunlara bakın abi. on üç kuyruk bu. Bunlar taklayı maklayı döndü.
Tabi tabi.
Bunları eke uçuruyor. Uçuracak abilerim kardeşlerim uçursun. Evet.
Biri şu.
Şu. Bu abi.
Şu takkalı dişinin bebesi.
Hı.
Şurada bir takkalı dişi çıkarmıştım ya.
Evet. Şu.
Takkalı dişinin bebesi. Erkeği başka bir erkek.
Evet.
Kediye yedirdim onu.
He. Yani başkadır ki zaten hep aynı kuşlar.
Yok, aynı kuş yani yanındaki eşi değil.
He. Anladım.
O dişinin bebesi.
Burada erkek dişi fazlalığı var mı?
Şimdi burada he Yunus abi sen bir tut. Şimdi abi burada biz kaç takım altında yavrulu götürüyoruz?
Üç tane erkek fazla gibi gördüm.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şurada var yedi. Şurada yoktu değil mi abi?
Yok.
yedi. yedi takım. Yani iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz, on, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört.
üç, dört, beş, altı, yedi.
on dört tanesi takım olarak.
on dört tanesi takım olarak.
Eşli.
Burada kaç erkek var abi fazla?
Burada Şu demek ki eş yavrusu olan bu dişi.
Bu dişi. Bundan birimini takımlasak
İki tane erkek fazla.
Şu
şu erkeğe benziyor sanki yavru.
abi hangisi şu mu?
He.
O yavru ya, o önemli değil.
Ona yine dişi diye şey yaptım.
Yo yo.
Çünkü çok çıkardığımda kuşlar çok ötüyor buna. Yani aklıma o geldi.
He.
Şimdi elli ayaklı çok şey yapamıyorum.
Evet.
Bundan öncekinde hatırlıyorsan dişi mi erkek mi şeye tereddütte şeyde kaldım.
Evet. Tereddütte kaldıydık. Evet.
Kayık gibi yani.
De dişiye benziyor. Doğru söylüyor.
Dişiye benziyor.
Yani burada normalde üç tane
Bir tane erkek boşta kalmış oluyor.
değil mi? Bu da dişi çıkarsa bir tane erkek boşta kalmış oluyor.
Yani bir tane erkek boşta kalmış oluyor.
Bir tane boşta kalmış.
Evet.
Tek erkek.
Şöyle dışarı çıkalım abi. Gel. Şurada duralım da bir nefes alalım. Evet abiler şimdi şöyle söyleyeyim. Görünüyoruz değil mi abi? Karanlık buraya. Görünüyor.
Gene de görünüyor.
Evet abi şimdi şöyle söyleyeyim. Yavuz abi dediğim gibi abi kuşların hepsini bıraktı. Biz de kuşların hepsini aldık. Ee, yarın akşam bu kuşlarla bir canlı yapacağız. Alan abim kardeşim hakikaten çok iyi kuş alırsınız abi. Bu bir. İkincisi kümeste tüy kalmayacak. Doğru mu abi?
Doğrudur kardeşim.
Hepsini veriyoruz. Yavuz abi de değil mi?
Vakit zaman olmadığından dolayı e, zor oluyor. Hayvanlara yazık olmasın hiç çoktan.
Besleyici abilerim, kardeşlerim, hevesli abilerim, kardeşlerim varsa aa, Yavuz abi geliyor hava kararmadan bir saat önce geliyor.
Besleyici arkadaşlarım güzel düzgün kuş beslesin. İşte durum ortada görüyorsunuz yani.
Evet, bir saat önce geliyor. Yemini suyunu veriyor. Bir on beş dakika, yirmi dakika içerisinde işte bir saat içerisinde uçurabilirse uçuruyor.
Bir hafta sonları, hafta içi de erken gelirsem öyle.
He.
Üç günde de kuş olmaz.
Evet.
Düzenli uçurmak lazım ki olmaz.
Olmaz. Ya ne olacak abi? Haftada kuş üç gün uçarsa ne olur yani? Olmaz.
Sonuçta yavru başlatamıyorsun. Erkek uçuruyorsun mecburen. Kendi elindeki erkeği
Eki uçuruyor. Evet. Aynen
Ha yaz
uçuruyorsun.
öyle.
günü diye uçurabiliriz ama yine de düzenli günlük uçurmak
Evet.
daha şey olur yani.
Evet. Evet abi bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Yavuz abi kuşları bırakıyor abi. Yavuz abi kuşları bıraktı. Bütün kuşları yumurtasından yavrusuna kadar da bize geçti. Doğru mudur abi?
Aynen öyle.
Evet abi. Alanda
Ne bir takım ne iki takım ayırmadım. Hiçbir şey yok. Tamamıyla vereceğiz.
tamamıyla vereceğiz abi. Kafa damızlıklar, yıllardır baktığı kuşlar. Tek kalemde.
Yunus, Yunus abi geldi, aracı oldu. Şey yaptı sağ olsun.
Valla ben on beş senedir bunları besliyorum.
Kırmadım Volkan'la.
Benim kuşlar da bunlardan. Sen yirmi beş senedir. Sen bizden daha eskisin.
Yani
Evet. Evet abi. Abi kuşlarda da dediğimiz gibi bu kuşlar taklalı kuşlar. on taklanın altı bu kuşlarda çıkmıyor değil mi abi?
yok. Çıkmaz kardeşim.
on beş takla, yirmi takla arası.
Evet.
Ha şimdi belki tuhaf gelir anlattığımız abilerimize, kardeşlerimize ama kuşlar iyi kuşlar. Besleyici abim, kardeşim bu kuşları kaçırmayacak abi. Tek kelime. Videoyu da lütfen beğenelim. Allah nasip ederse de yarın akşam saat dokuzda bir canlı yapalım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere abi. Hoşça kalın diyelim. Dediğim gibi Yavuz, Yavuz abinin kuşçuluğu sona erdi abi.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı olsun, uğurlu olsun.
Sağ olasın.